Herkes bilsin. Susmayacağız, susmayacağız. Ne yaparlarsa yapsınlar asla ve asla susmayacağız. Doğruları söyleyeceğiz. Her yerde söyleyeceğiz bunu. Bayramlarda, törenlerde, Anıtkabir'de B O P eş başkanının elini sıkmayıp yüzüne bakmam. Siz susmayın, siz susmayın. Konuşabilin diye elini sıkmıyorum. Siz susmayın, konuşabilin diye onun elini sıkmıyorum. Halkımıza sürtük dediği için, çapulcu dediği için onun elini sıkmıyorum. Partime ve kendinden olmayan seçmene terörist dediği için elini sıkmıyorum. Vatandaşımızı, vatandaşlığımızı üç kuruşa, üç paraya sattığı için elini sıkmıyorum. Milletin parasına el uzattığı için elini sıkmıyorum. Gezi'de kaybeden, hayatını kaybeden Ali İsmail Korkmaz, Berkin Elvan için elini sıkmıyorum ve yüzüne bakmıyorum. Beni tehdit ettiği için değil, bana hakaret ettiği için değil, linçlere, suikastlara uğradığım için değil, saldırılara uğradığım için değil, gazeteciler, öğrenciler, akademisyenlerin hakkını, hukukunu savunmak için onun elini sıkmadım ve sıkmayacağım. Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırıp vatan toprağını terk ettiği için elini sıkmayacağım ve gözüne bakmayacağım. Türkiye'yi bir sığınmacı deposuna dönüştürdüğü için elini sıkmayacağım ve yüzüne bakmayacağım. Cumhurbaşkanlığı seçimleri için sahte videolar hazırladığı için yüzüne bakmayacağım ve elini sıkmayacağım. Biz sarayda oturan zatın elini sıkmayacağız, mücadele edeceğiz, mücadele, mücadele edeceğiz. Demokrasi lütufla verilmez. Dünyanın hiçbir ülkesinde de lütufla buyurun size demokrasiyi getirdik denmez. Demokrasi kararlı mücadeleyle olur. Sivil toplumla olur. Yürekli insanlarla olur. Hapislerden korkmayacağız. Tutuklanmalardan korkmayacağız. Linç girişimlerinden korkmayacağız. Varsa Türkiye, bizim korkumuz yoktur. Evet, hepinize teşekkür ederim. Güzel bir demokrasi inşa etmek için mücadele edeceğiz.
Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz.